Ama zürafalar suda yaşayamaz. Öyle değil mi arkadaşlar?
Evet.
Demek ki zürafayı karaya koyacağız.
Çaktırma Leli.
Ha?
Ben de biraz seninle oynamaya geldim.
Tamam, gel kılavuz. Bu da bir tavşan. Tavşanlar da suda yaşamaz. Sadece karada yaşarlar. Al bunu kara resmine yapıştır kılavuz.
Ay tamam, yapıştırdım bile.
Ve bir ahtapot. Ahtapotlar suda yüzebilir mi arkadaşlar?
Evet.
Doğru. Ahtapotlar karada değil, sadece suda yaşarlar. Aa, bu ne? Bir böceğe benziyor ama ben bunun ne olduğunu bilemedim. Siz biliyor musunuz?
Evet.
Aa, nedir söylesenize.
Yengeç.
Aa, tabii ya. Yengeç. Nasıl da tanıyamadım. Aha! Yengeçler hem karada hem suda yaşayabilirler. Öyle değil mi?
Evet.
Ha, yaşasın. Al kılavuz. Al bunu da doğru resme yapıştır.
Hem karada hem suda yaşadığına göre buraya yapıştırıyoruz.
Ay, Liko ne yaptı acaba?
Bu bir nedir arkadaşlar?
Deniz anası.
Peki deniz anası suda yaşar mı?
Evet.
Doğru. Deniz anası denizde yaşar. Deniz anasını buraya yapıştırıyoruz. Aa, bu kafasında çatal çatal şeyler olan hayvan nereye? Ay bilemedim arkadaşlar. Yardım eder misiniz?
Geyik.
Geyik mi? Peki geyikler hem karada hem suda mı yaşar?
Hayır, sadece karada.
Çok teşekkürler arkadaşlar. Sayenizde öğrenmiş oldum. Ay ne kadar da sevimli hayvanmış geyik.
Biz geldik. Nasıl gidiyor Liko?
Harika, ikincideyim.
Kum saati azalıyor.
Ay az kaldı. Bakalım bakalım. Heh, bu bir deve. Bunu biliyorum. Develer de sadece karada yaşar. Hatta çölde yaşarlar. Yani çok sıcak yerlerde. Değil mi kılavuz?
Evet Liko, doğru.
O zaman deveyi de karaya yapıştırıyorum. İşte oldu. Bana yardım etsene Leli.
Tamam. Bu sizce bir balık mı arkadaşlar?
Evet.
Ben onu biliyorum, o bir fok balığı. Fok balıklarını çok severim. Böyle ellerini vurup oy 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 diye komik ses çıkarırlar.